Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kampa gittiğimde karavanımda oluşan çizikleri nasıl yok ettiğimi göstereceğim. Aslında çok basit. Ee, ihtiyacımız olan sadece cif ve bez. Bir buçuk iki ay önce Eğribük koyuna gittim. Eğribük Barbaros koyuna. Navigasyon yardımıyla. Akşam gittiğim için zaten yolları bilmiyoruz. Ee, akşam gittik. Karanlık. Navigasyon bizi öyle bir yere götürdü ki çalıların, kamışların arasından bizi denize indirdi. Ondan sonra sabah uyandık, bir baktım arabada boylu boyunca çizikli, çizikler var. E, tabii moral falan kalmadı ama onun da üstesinden geldik. Sadece ihtiyacımız olan cif ve bez. Bu çizikleri size de göstereceğim nasıl yok ediyoruz. Aslında çok basit. Sadece biraz emek, biraz uğraş, sadece bu kadar. Şöyle arkadaşlar, şuradan ufak göstereyim. Kapının orada bunu gözle net görülüyor. Şimdi birazdan yok edeceğim bunları. Evet, bunlar net görünüyor. Şimdi hepsini yok edeceğim.
Arkadaşlar şimdi size sonucu göstereceğim. Sadece ufak tefek kalıyor. Onlar da derin varsa derin olanlar kalıyor yani. Ama inceleri hemen anında yok ediyor. Siz de eğer böyle bir başınıza bir şey gelirse ya da karavanınızda, aracınızda bir çizik varsa bu şekil yapabilirsiniz. Cif izleri var. Onlar yıkanınca geçiyor. Araba yıkadıktan sonra geçiyor. Şu aşağıyı unutmuşum. Orayı tekrar cifleyeceğim. Zaten yaptığım yerler cif izleri var. Oralar belli ve çizikler yok şu an. Bakın arkadaşlar, son unuttuğum yeri de cifledim. İz tamamen gitti. Sonuç bu.